Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, Süper Soğan Çocuğa devam ediyoruz. Bu videoyu çekmek için 5. seviyeye kadar geldim. Hop. Tıtırı. Çok güzel bir iksir bu arada. Önüme gelen ölüyor direkt. Super Mario benzeri efsane büyük maceralı Super Onion Boy devam ediyor. Bu serinin devamında şimdi çektim. Hop. Life veriyor lan. Life. Şu. Oo. 147 tane canım varmış. Şöyle. Cu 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 cu. En son gizli alanda girmiştik ama ondan sonra videomuz bitti. En fazla 10 dakika çekebildik. Umarım bugün 10 dakikadan daha yüksek çekeceğiz. Ve bölümü geçiyoruz. Level complete. Şurada kalsın bir. Dur şu tuşları bir göreyim. Burası ne? Boeing. Şu Boeing der gibi bir sesi var ya, o çok hoşuma gidiyor. Hayır, yetiştim değil mi? Bu sırada reklam gelmiş olmasın. Allah. Ama yani ya. Bu ne? Tam atladım sırada reklam geldi. Ben ne yapayım orada? Tam karşıya atladım sırada geldi bir daha. Tam sırasını buldun ha gelmenin de sen. Tam havadayken durdu ya. Reklam geldi. İnanabiliyor musun ya? Böyle bir şey olamaz ha. Bunun yüzünden yeteneklerim gitti. Hayatta en sevmediğim şeylerden bir şey reklam. Keşke reklamlar olmasaydı. İyi de ben bunu bilgisayara yükleyemiyorum ki. Yükleyebilsem hani internetsiz de oynayacağım da. Şu geliyor. Hayır ya. Aşağıda düştü, mükemmel. O yıldızı alamadı. Hadi görüşürüz. İyi kaçtım orada. Can geldi. Vallahi böyle şans yok ya. Teşekkür ederim var ya senin için. Onu kim yarattıysa vallahi adam. Ama şu hata kaldırırsın. Bazen adamın üstüne bindim de kendim ölüyorum. O yüzden ben adam öldürmekle uğraşmıyorum. Hop attım vallahi. Z basılı tut.
Ağaç geliyor. Dayım ona ağaç dediği için de ben de ağaç diyorum. Ve level complete. Bunun ağaca benzer bir tipi var mı şu yeşil şeyin? Bunu yorumlarda yazın eğer açık olursa. Hani diyeceksiniz ki abi yorum açık değil nasıl yazalım diye. Eğer açık olursa. Evet çıkamadım ya. Şuradan atlayabilir miyim acaba? Ya Allah geliyordur. Yok gel. Havuç vardı orada. Hayır. Şanssızlık ötesi. Ya zıpla abicim. Çok ucuna gelmem gerekiyor. Orada da zıplamıyor işte. Tamam orada kaldı o yıldız. Onunla mı uğraşacağım anasını? Bekleyelim. Şuradan gelecek çünkü. Bu uçmak çok keyifli yalnız böyle. Uçma alanı diyordu. Sky Mountain. Acaba ne? Haritalarda bulut falan var da. Ana bir dakika dur. Şurada soru işareti var. Aşağıya bastım. Ama özel buranın ne oluyor? Görüntü gitti. Niye görüntü gitti bir anda? Arkadaşlar ben bir bak. Evet arkadaşlar görüntü gitti. Ne olduğunu anlamadım. Hah tamam geldi. Evet. Vüdüp. Sesi de çok güzel böyle. Vüdüp. Yutarmış gibi. Köpük kalsam ya. Neyse sonuç olarak bizim şu ateş de çok güzel. Aha. Dur, dur lan. Hı, tamam. Altında alalım. Şurada bir yerde yıldız var mı diye soracaktım. Varmış. Hemen zıplayalım. Yazık ağaç öldürmeyelim ağacı. Aslında bir soğanın düşmanı niye havuç? Hani mesela havuçlar geliyor ya. Bir soğanın düşmanı havuç mu olur ya? İkisi de sebze sonuç olarak. <laughs> Sebze diyarındayız Allah. Atladım. O yıldızı almak çok zor. Piu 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 piu. Gitsene. Level complete. Allah çok yoruldum yalnız. Var ya şu an içim içime giriyor.
Zaten nefes almakta zorlanıyorum. Ve evet arkadaşlar, de kaldığı yerden devam ediyor. Sky Mountain diyor. Sky Mountain 2. Yani uçma alanı 2. Lan, kuş geldi. La ölmüyor la bu. Ölümsüz kuş yapmış. Kuş. Kuş diyorum ben. Kuş kuş kuş. Oy, yukarı çıktım. Dur, hayır. Ölme sakın. Aa, aldım. Gerek kalmadı onun üzerine binmeme. Şimdi şuradan karşıya. Güzel. Bir dakika. Heh. Hayır gitme. Tamam. Böyle bölümler geldi. Karşımıza zor bölümler çıkıyor. Zor canavarlar çıkıyor. Asansördeymişim gibi var ya. <laughs> Aşağıda bir şey yok değil mi? Evet, yokmuş. Kesin aşağıda bir sürü var. Yoksa yuvarlak şey çıkmıyor. Evet, var bir sürü. 1000 puan aldım üst üste öldürmeyle. Boom. Ana. Bir dakika. Lan kaç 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 kaç. Katil kuşlar gibi geliyorlar ya. Zaten prensesi kaçıran kişi de kuştu. Aa, oraya erken gitmemiz gerekiyordu. Oraya erken gitmemiz gerekiyordu ve kuşlardan binerek şey alacaktık. Daha bir şey gelmiyor. Oraya erken gitmek gerekiyor. Sonra bir onu öldürdüm, sonra köpük. Köpük çok güzel ya. Bir de niye köpük? Çok saçma animasyonlar var bu oyunda. Hıa! Hayır, aşağı düşmek istemiyorum. Gel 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 çabuk. Çabuk. Kuşlar, kuşlar. Boing. Uah, hayır. Az kalsın kuşa çarpıyordum. Bir de kuşa çarpınca niye ölüyorum? Kuşa değince bir şey olmaz ki normalde. Nasıl yapmışlarsa. Neyse, önemli değil. Level complete. En azından complete oldu. Sky Mountain 3. Burası ne? Aa, burada kuşun üzerine. Yes. Aldım. Şimdi hiçbir yer yok. Evet. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Evet, labirentin içine girdik. Şu anda çağlarımızdayız. Hop. Ah. Ana. Reklam. En sevmediğim şey. Evet arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. O bu ne? Kırmızı yengeç. Kırmızı yengeç ne yapacağım? Kaçtım. Hayır. Uğraşamam. Hua! Yarasalar. Yes, alacağım mı? Hayır, alamadım. Aa, ateş ediyor. Vay seni gidi.
Şuna baksana. Anam zıpladım. Ya! Bak bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Üzerine bastığınız halde kendiniz ölüyorsunuz ya. En nefret ettiğim şey bu oyun dizaynında. Aha. İki yengeç. İki yengeç kafaları karışık bir saat. <laughs> Yeni şarkım. İki yengeç kafaları karışık. <laughs> Bu şarkı çok güzel. Beğendiyseniz yorumlarda ya belirtmeyi unutmayın. Can çıktı ya. Bir işime yaramaz. İki yengeç kafaları karışık. <laughs> Aha. Yengeç yuvaları, yengeç yuvaları, alevli yengeçler, Allah'ım. Evet yine çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Bugün oha. Hop. Sen geber. Yarasacığım. Atladım üstünden. Yengeçten vurdum. Yes. Hop bir canımıza gidiyoruz. Bakalım bir candan nerelere kadar gideceğiz. Altınları alalım. Yengeçler geliyor. Bunları vuralım. Çünkü aşağı düşmezler. Oyunun sonunda bir boss var gerçekten ama. Şimdi ana kaç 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 kaç. Aa, alev atacak. Bekle onun gelmesini bekleyeceğiz ama alev atmadı ki, ilk defa attı. Şunu da öldürelim. Evet ve gidiyoruz. Kaç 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 kaç. Ve final, bu bölüm bitiyor arkadaşlar. Aşağıya basamadım. Göremiyorum ki tuşu. Tamam. Oh. Bence bu bölümü burada bırakalım. Ne dersiniz? Evet. Ve bölüm bitti. Evet arkadaşlar çok güzel seriydi. Bu videonun devamını istiyorsanız çok like atın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzu çektik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben